Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Evet arkadaşlar, yine bir yemek hazırlığı. Karalahana sarması, Karadeniz yemeği bu. Ben de eşim Karadeniz olduğu için sık sık yapıyorum arkadaşlar. Şimdi içini hazırladım. Lahanalarımızı haşladım. Böyle tenceremin dibine arkadaşlar bu saplarından koyuyorum ki yanmasın diye. Burada tahtanın üzerine sereceğim böyle kesip. Bunu annem için yapıyorum arkadaşlar. Annem geldi burada. Yarın bende olacak. O yüzden yarın akşam, bu akşamdan hazırlıyorum ki yarına başka yemekler yapacağım için bu sıradan çıksın aradan. O yüzden bu akşamdan bunu yapıyorum. Yarın da keşkek yapmayı düşünüyorum. Annem keşkeği sevmişti. Ona keşkek yaparım. Evet arkadaşlar, bunları güzelce buluşturup içerik olarak sizlere sunmayı düşünüyorum. Ben şimdi başlayayım arkadaşlar sarmamızı sarmaya. Evet, şöyle başlayayım. Şu uç kısımlarını alıyorum ben arkadaşlar. Çünkü bunlar sert olduğu için pişmesi de sert oluyor. Haşladım. Yıkadım, haşladım. Şöyle büyükleri de küçültüyorum. Çok büyük olmasın. Bir de haşlarken soğuk suya tutuyorum arkadaşlar. Böyle acısı çıksın diye. Şöyle ben elimde sarıyorum arkadaşlar. Ben dolmayı elimde sarıyorum. Harcına da normal dolma yaptığımız içten koydum. Pirinç, biraz bulgur koydum. Baharatlarını ekledim. Soğan, sarımsak derken salçası böyle hazırladım. Böyle şimdi yerleştireceğim. Burada yapmayı deneyeyim bakayım yapabilecek miyim? Yapamıyorum arkadaşlar. Ben böyle alışmışım. Bu alışkanlık galiba. Şöyle. Evet, böyle de oluyor ama diğer türlü daha rahat benim için. Evet, şöyle azar azar koyacağım. Dediğim gibi bugün bunu yaparsam arkadaşlar yarın bununla uğraşmamış olacağım. En azından aradan çıkmış olacak bu. Yarını pişiririm artık. Evet, annem bir aydır burada arkadaşlar. Dayım rahmetli oldu. Onun için geldi annem. Şimdi bütün kız kardeşlerimi geziyor. Yarın bana, şu an Çerkezköy'de. Oradan da yarın dönüş sağlıyor. En son ben kaldım zaten. Pazartesi de izin aldım. O yüzden işlerimiz var. Annemle. O yüzden dediğim gibi şöyle. Çok büyük istemiyorum ben arkadaşlar. Çok büyük olsun istemiyorum.
Akşamdan keşkeğimi de ıslatacağım. Keşkek dedim arkadaşlar, barbunya ve mısır kırıkları. Onu etli yapacağım. Bunu zeytinyağlı yapıyorum. Onu etli yapacağım. Tatlı olarak da artık ne yapacağım bilmiyorum. Karar veremedim. Aslında annemin şekeri var. Tatlı da yemiyor. Şimdi kararsız kaldım ama bakacağım yarın. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam edeceğiz. Ben şimdi sarmaya devam edeyim arkadaşlar. Diğer yemekleri de yaptıkça çekeceğim sizler için. Ben bunları böyle güzelce sarayım. Bitişte tekrar sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, dolmamız bitti. Böyle biraz salçalı yağ vardı, yemekten kalmış, üzerine koydum. Yarın tekrardan yağla salça yapıp ekleyeceğim. Pişmeye bırakacağım. Tenceremizi doldurduk şükür. Şimdi bunun ağzını kapatıp dolaba koyacağım. Evet arkadaşlar, bu da annemin gelin bohçası gibi hazırladığı şeye, pakete, kovası daha doğrusu. Köyden bir şeyler göndermiş. Sinop'tan geldi bunlar arkadaşlar. İncir. İncir gelmişti hatırlarsanız bir videomda reçelini yaptım. Çok güzeldi o incirler arkadaşlar. Ondan kalmamış bunlar. Bir de beyaz incir. Bir de arkadaşlar bu üzümden göndermiş. Bu üzüm çok güzel arkadaşlar. Kokulu üzüm böyle. Yerken değişik bir aroması var. Seviyorum ben bunu. Sevdiğimiz için de gönderiyor annem. Sağ olsun, eline sağlık. Bunu böyle eşim gitti aldı. Böyle. Minik minik ama tadı çok güzel arkadaşlar. Hem tatlı hem böyle bir aroması var. Kokulu diyorum ben buna. Şimdi ben güzelce bir güzel yıkayacağım. Öyle dolabıma kaldıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi mısırımızı, barbunyamızı da böyle ıslatacağım. Bakın mısır kırıkları böyle. Bu şekilde. Ben bunu yemeyi çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden oğlum da sevdiği için annem gönderiyor sürekli, kayınvalidem. Evet, şimdi bunu ıslayacağım arkadaşlar böyle. Yarına kadar ıslanacak. Ondan sonra da ben güzelce bunu düdüklü tenceremde pişireceğim. Etli yapacağım bunu. Bu sabaha kadar böyle pişecek. Sonra güzelce temiz yıkayacağım. Ondan sonra da düdüklü tencereme koyup pişireceğim.
Bu da sabah için hazırlık arkadaşlar. Sabah hamur kızartacağım. O yüzden hamur yoğuruyorum. İçerisine bir bardak ılık süt koydum. Bir bardak ılık su koydum. 2 yumurta kırdım. Bir tane maya, instant maya kullandım. Tuzunu koydum. Çok az bir miktarda yağ ekledim. Şimdi alabildiğince de un ekleyeceğim. Bunu güzelce akşamdan yoğuracağım. Sabah da bunu kızartacağım arkadaşlar. Şimdi böyle bir araya getirmeye çalışıyorum. Ondan sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Evet, hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Şimdi böyle büyük kapta yoğurdum çünkü neden? Taşmasın diye. Çünkü sabah yapacağım için taşabilir. Böyle ağzını kapatacağım. Böyle kenara bırakacağım. Bu da zaten mayalanınca dolacaktır. İlla ki taşmaz en azından. Evet, sabah yaparken arkadaşlar size de çekeceğim. Bunu böyle kapatalım. Alalım böyle kenara. Günaydın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kalktım. Hamurum böyle güzel mayalanmış. Güzel açtım. Aziz Allah'a ekber. Böyle bunu güzelce kızartacağım kahvaltımıza. Şimdi biraz da biber vardı, köy biberi. Onu da koydum kahvaltıya. Bunu güzelce böyle yapalım. Kahvaltımızı yapalım. Böyle yapacağım arkadaşlar. Bardakta keseceğim. Bu şekilde kızartacağım. Evet. Böyle daha güzel oluyor. Evet, birkaç tanesini şöyle deneyeceğim. Noodle tarzı, donut tarzı. Bakalım olacak mı? Şöyle. Böyle de güzel kabarıyor. Yağımız ısınana kadar arkadaşlar. Şöyle. Ay, göremedim bunu. Tutturamadım. Evet. Şöyle. Bunları da alalım bunun içinden. Evet. Kullanırız. Şöyle. Evet arkadaşlar, birazını böyle kızarttım. Bakın. Böyle deldim ortasını. Diğerlerini de böyle. Hamur nasıl kabarmıştı arkadaşlar sabah. Akşamdan kabartınca böyle çok güzel kabarıyor. Bunları güzelce kızartalım. Bir taraftan da biberimiz, köy biberimiz böyle kızarıyor. Kahvaltımızı yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra da evimi falan temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu böyle kızarttık. Bu kadar yeter. Biraz hamur kaldı ama onu da artık yarın kızartırız. Sıcak sıcak olsun diye. Bunu da kızarttık. Şimdi arkadaşlar kahvaltımızı yapmaya başlayacağız. Biz kahvaltılıkları falan çıkardım. Sofrayı kurdum. Kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra evi falan toplayacağım arkadaşlar. Akşam yemeğine tekrar görüşürüz umarım inşallah. Arkadaşlar kahvaltımız hazır. Şimdi biz kahvaltımıza oturuyoruz.
Evet arkadaşlar, keşkeğimizi yapmaya başladık. Soğanlı yağını böyle koydum, kavrulacak. Keşkeğimiz de şöyle ıslanmış. Keşkeğimiz de böyle ıslandı arkadaşlar. Eti de çıkardım. Onu da erimesi için bıraktım kenara. Buzluktaydı çünkü. Salçasını attım arkadaşlar böyle. Bunun biraz salçası bol olacak arkadaşlar. İçerisine biraz daha pul biber ekleyeceğim. Ekleyelim. Bunun suyunu biraz fazla koyacağız arkadaşlar. Bunu suyu çok çekiyor. O yüzden bunu yaparken suyuna dikkat etmek lazım. Ben arada kapatıp kontrol ediyorum. Çünkü dibine yanma ihtimali çok yüksek bunun. Güzelce böyle kavrulsun. Böyle soğanımız güzelce kavruldu. Şimdi içerisine etini koyalım. Şöyle. Eti bir taraftan geçirdim. Evet. Bunu da kavuralım. Böyle biraz kavuracağım. Sonra içerisine barbunyamla mısırımı ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bunları ekleyelim malzemelerimizi. Evet. Sonra da suyunu ekleyelim buna. Böyle karıştıralım. Tuzunu ekleyelim. Buhar yaptı. Tencere derin olduğu için tripodumu ayarlayamadım. Böyle üstten çekmek istedim ama buhar yapıyor. Evet, şimdi buna bir de suyunu ekleyelim. Evet arkadaşlar, böyle koydum suyunu. Bayağı suyunu bol koydum. Tuzunu ekledim. Şimdi bunu güzel kaynatacağım bu büyük gözde. Hızlı bir ateşte. Sonra da kısık ateşte diğer göze alacağım. Bunun pişmesi yaklaşık arkadaşlar bir saat alabilir düdüklüde. O yüzden ara ara da kontrol etmem gerekiyor. Şimdi ben bunu kaynamaya bırakayım, ağzını kapatıp dolmamızı da yapalım, üzerine koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi dolmamızda sıra. Dolmamıza da böyle yağ, böyle su, güzel bir salçalı sos yaptım. Yağını koydum, salçasını koydum. Böyle güzelce sosunu hazırladım. Çaydanlıkta sıcak suyum var. Tuzunu ekleyeceğim, ocağa alacağım. Evet arkadaşlar, dolmamızı da koyduk. Bu da pişiyor. Keşkeğimiz de burada pişiyor. Şimdi ben tatlı yapıyorum. Arkadaşlar tatlımızı yapıyoruz. Şembali tatlısı yapacağız. Bir su bardağı şeker. Şöyle bir su bardağı yoğurt koydum. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ. Bunu şöyle güzelce bir karıştıralım.
3 su bardağı da irmik koyacağız. 1, 1, 2 arkadaşlar şöyle 3, 3, 3,5. Evet. İrmik şöyle yapacağız arkadaşlar. İçerisine birkaç damla limon, birkaç damla limon suyu, şekerlenmesi şerbetimiz. Kabartma tozu, bir tane de vanilya ekledim arkadaşlar. Bunu da güzel çırpalım. Şöyle. Tepsimi güzelce yağladım. Bunun içine böyle boşaltalım. Şimdi her tarafına gelecek şekilde yayalım. Eşit bir şekilde arkadaşlar böyle güzelce yaydım dibine. Böyle de keselim. Fırını da açtım arkadaşlar, ısınıyor. Şöyle. Evet, kesme işlemi tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bende fıstık falan yoktu. Ben de şöyle yapacağım. Bende olan kayısı çekirdeğiyle yapacağım. Çünkü eğer önceden planlasaydım alırdım ama. Evet, süsleme işlemimiz de tamam arkadaşlar. Bunu götürelim biz fırınımıza verelim. Şöyle göstereyim size yakından. Tamam. Bu da tatlımızın şerbeti arkadaşlar. Şerbet olarak da içerisine 2 su bardağı şeker koydum. 2,5 su bardağı da su koydum. Şimdi bunu güzel karıştırıp ocağıma alacağım, kaynatacağım. Biraz da limon sıkacağım birkaç damla. Tatlımızın şerbetini piştikten sonra ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, dolmamız pişti.
Japon. <laughs> Duman çıkıyor. Pantolon yapıyor Japon.
Dolmamız pişti. Servis yapıyor ablam şimdi.
Ya eritiyor yani, anladın mı?
Tatlımızın da şerbetini koydum burada.
Ha? Öyle değil. İçten yanıyor böyle hafif hafif.
Keşkekimiz de pişiyor. Keşkeğimiz de pişti arkadaşlar. Bakın.
Saçmaladı ama yeni önceden çok iyiydi.
Böyle.
Böyle biraz saçmaladı.
Şimdi bunu güzel koyalım. Evet, soframız hazır arkadaşlar.
Bunlara limon sıktın mı?
Bismillah.
Sıkalım abla.
Gel bakayım oğlum.
Böyle yemeğimizi yiyelim biz şimdi.
Gel böyle hadi.
Evet arkadaşlar, tatlımız da oldu. Çayın yanına şöyle göstereyim, bakın dokusunu.
Bağlayalım mı oğlum? Tamam, ben yapacağım.
Çok güzel olmuş. Şimdi çayımızın yanına bunu koyalım.
Heh. Tamam. Onu da ortadan geçiriyorsun.
Şeyde mi? Yalova'da mı?
Tamam.
Afiyet olsun.
Aynısını yapabilirsin ki.
Evet arkadaşlar.
O zaman şöyle yapalım.
Videom buraya kadardı arkadaşlar.
Buradan çekersin, tamam mı?
Başka bir içerikte tekrar görüşmek üzere diyorum.
Sen çekme, ben.
Kendinize iyi bakın.
Tamam.
Kalın sağlıcakla.